Değerli arkadaşlar, sevgili ve çok kıymetli takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ve <laughs> size bu sabah kaktüs türü videomu çektim, yayınladım. E, tabii o sonra da evdeki işlerime daldım ve arkadaşlar bu sefer de taş duvardaki güneşe denk geldim. O kadar sıcak ki anlatamam size. E, size video çekerken e, otuz derece olduğunu gördüm içeriye gelince. Zaten e, videonun başını da tutturdum. Görmüşsünüzdür oradan. Şu anda da otuz bir derece, hatta otuz iki idi düştü. Şu anda saat Belçika'da dört buçuk, yani on altı otuz. Arkadaşlar aslında size ben bu şu duvar boyundaki düzenlemeyi anlatmak istiyorum. Fakat yine şey sukulent turlarımı yaptıracağım. E, masanın üstünde de alet ekipmanlarım var. Çünkü yine şu alanda işler yaptım bugün. O kısaca bahsedeyim ne yaptığımı. E, biliyorsunuz benim böyle yuvarlak saksılarım vardı. Yapraklar yatırmıştım. Oradaki bebeklerimin bir kısmını buraya aldım. Bazı saksılardaki gelişmediklerini düşündüğüm türlerimi de buraya aldım. Bu da e, Maria'nın bana göndermiş olduğu para ağacından bir fide arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakın kovam gittikçe dolmaya başladı. Bu büyükçe bir kova, bakın kocaman bir kova ve bu yarıya kadar yaprak doldu. Ve bu yaprakları da arkadaşlar yatıracağım. Birazdan Brico Market'e gideceğim. İşim var. Ee, ve e, size taş duvar boyunu göstermeden önce de şu Variegata e, Fred'i göstereyim. Arkadaşlar bende üç çeşit Fred var. Bir az önceki, yani bu bir, bu iki. Bir tane daha var. Hatta iki tane ya da üç tane, tam emin değilim. Ee, yani ucuz gördükçe almışım. Daniela'dan ve Maria'dan. Evet, iki tanesi de burada arkadaşlar. Bunlar da Fred'lerimin variegataları. Bu da mister Richards arkadaşlar. Bunu da çoğaltmışım. Evet, bahçede. Aa, bu arada klematis'in şeyi, sopası arkadaşlar devrilmiş. Onu da şöyle bir tutturalım. Buna da şey alacağım. Ee, sarmaşıklar için burada şeyler satılıyor. Hmm, böyle yüksek kafes kafes teller satılıyor. Onlardan almayı düşünüyorum. Ay, tutturamadım da. Şöyle yapayım da heh, şöyle dursun. Şimdi arkadaşlar bu salondaydı biliyorsunuz. Bunu dışarıya aldım. Ama hava çok sıcak. Bunu da e, hani e, nasıl diyeyim, klematisin gölgesi de geliyor. Ama çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Pudralı türler hemen yanabiliyor. Bakın bunu iki hafta önce e, Oh Green'den almıştım arkadaşlar. Yemyeşildi ve sıcaktan nasıl kızardı. Şimdi arkadaşlar taş duvarda boyunda, daha doğrusu ne yaptım? Buyurun arkadaşlar, bakın daha size bu sabah videosunu çektim. Bakın içeriye girdim. E, kaç saatte ne hale gelmiş, lekelenmiş, güneş yakmaya başlamış. Hemen bunu alalım. İnşallah düzelir.
İnşallah düzelir. Saksı ateş gibi. Yani bu sene arkadaşlar Belçika'ya aşırı sıcaklar geldi ve şu anda kaktüs de ateş gibi. Bilmiyorum ya, inşallah leke olmaz. Sanki olacak gibi, oradan kaçınılmaz son. Bakın aradan kaç saat geçti, hemen bir lekelenme başladı bile. Fred If saksım devasa kocaman oldu. Bunlar da arkadaşlar çiçek değil, yavru. Bakın yani böyle değişik bir şey oldu. İnşallah açmaz da. Ee, şimdi taş duvar boyunda arkadaşlar. Taş duvardaki saksılarımı sonra yine size turunu attırırım da. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu boya aldım. Niçin bu boya aldım? Ee, artık bahçede yer kalmadı. Görüyorsunuz bakın her iki taraflar dolu. Ee, yani e, diğer ön cephe de dolu ve başka seçeneğim kalmadığı için ve buradaki saksılarımı da güneşin altında tutamayacağım için bunları da, bu duvar boyundakiler arkadaşlar baharın ortasından beri duvar boyundalar ve e, yavaş yavaş iklimlendirdim ben onları. Alt e, boydakiler de neredeydi? Evimin arkadaşlar e, şu diğer boyunda güneşteydiler ve onlar da cephelendirmeye yavaş yavaş alışmışlardı diyorum ve arkadaşlar şimdi ne yapıyorum? Bu arada bir kaktüsümü de dün, dünkü turda, daha doğrusu dün izlediğiniz videosunu da ben bu sabah çektim. Onlar da onu unutmuşum. Onu da Alpay gönderdi. O da çok özel bir kaktüsmüş. Onu da size şöyle yakından göstereyim. Burada arkadaşlar akşam saat onda oluyor. Yani yirmi ikide hava yine böyle şey kararmış olmuyor. Yeni yeni kararmaya başlayacak modda oluyor. Yani güneş bizim burada akşam onda batıyor arkadaşlar. Daha sonrasında alacakaranlık başlıyor gibi gibi. Buraya koydum çünkü arkadaşlar topraktan serinlik alacak. Biliyorsunuz şu kısım beton değil, toprak. Oradan serinlik alacak saksı. Fakat üst kısımdan da arkadaşlar artık ne oldu? Sıcağa alıştılar. Yavaş yavaş alışmışlardı zaten ama bu boyda da çok gayet de güzel gelişiyorlar. Kamp ateşleri artık yeşile döner arkadaşlar. Ama kışın kırmızıya döner. Evet, bu Aeonium'umu da arkadaşlar alıştırdım. Bakın görüyorsunuz nasıl güzel, nasıl güzel. Nebatçım bunlara bayıldı. Ona da bir dal kestim tabii. Bundan da kestim. Arkadaşlar bu gittikçe güzelleşti. Bakar mısınız şu tontişe, şu cicişlerime benim. Yani harika, müthiş bir Aeonium oldu. Allah herkese bu güzellerden nasip etsin diyorum ve bakın bu güzel şeyim de burada. Hmm, Cotelo'dan Orbiculata. Dilim de dönmüyor artık yorgunluktan. O kadar çok iş yapıyorum ki. Bir de bu sıcaklarda da arkadaşlar insan gerçekten çok yoruluyor. Sıcak yoruyor insanı. Şöyle yapayım yani güneşten <laughs> Kaçıp gölgeye çömeleyim, o şekilde size çekeyim. Bakın şu güzelliklere, şu muhteşemliklere Allah herkese bu güzellerden versin, nasip etsin diyorum. Yani bunları görüp de Allah'ımıza şükretmemek ne bileyim nankörlük yani arkadaşlar. Bakın insan eğer ki aklını fikrini e, bu tip şeylere harcarsa hayat boyu güzellikler onu bulacaktır. Bu para ağacımı da alıştırıyorum arkadaşlar. Bakmayın bunların yanık olduğuna. Bunlar son yanıklar. Önceki yanıklar hep döktü, attı kendini. Bunlar sonları. Evet. Burada da yine şu bizim Senecio muydu? Bu değildi galiba. İsmini unuttum ya. Çam ağacına benzeyen arkadaşlar. Bu çok dayanıklı. Ee, ya zaten e, bakın gövdesi odunsu gövde. O yüzden çam ağacına benzediği için kolay kolay da yanmıyor. Bakın bunların hepsi alışıyor arkadaşlar. Daha da alışacak. Bakın hobbitlerim ve Shrek ağaçlarım nasıl güzel oldular. Güneşi sevdi arkadaşlar bunlar. Ama tabii ki anaç oldukları için bunlar yavru olsaydı arkadaşlar ben bu güneşe çıkartmayacaktım. Onu da üstüne bastıra bastıra söyleyeyim. Sizin eğer ki anaç değilse, yavruysa, ne bileyim on sekiz santimlik saksıda olsa dahi arkadaşlar sakın benim gibi yapmayın. Benimkiler anaç olduğu için böyle. Ve e, böyle de bir saksım var arkadaşlar. Burada da önüme ne geldiyse diktim. E, ve bu şekilde oldu. Bunları da alıştırmaya çalışıyorum. Bakın Belçika'daki sıcağın durumuna. O kadar sıcak ki e, şu yapraktan da anlayabilirsiniz. E, bana diyeceksiniz ki Nilüfer niye almadın? Çünkü iklimlendiriyorum. Önemli olan arkadaşlar bu gövdedeki yaprakların böyle kararmaması. Ve e, bunda, bu deneyimde de arkadaşlar başarılı oluyorum. Yani hep sabah güneşi diyoruz ya. Artık benimkiler bir kısmı öğleden sonra güneşine de alışmış olacaklar. Zaten alıştı birçoğu. Ve arkadaşlar bu saksımda da First Lady'lerim ve diğer özel türlerim var. Bunların hepsi çaprazlamayla oluşan alt türler. Ama mesela bu Hollanda'dan aldığım First Lady'm. Şu Florolux'ten aldığım First Lady'm. Bu da öyle ama bunu ben Hollanda'dan almıştım arkadaşlar. Yani ismi First Lady muhtemelen ama bundan farklı bir tür. Ve arkadaşlar şurada bir çıtırım var. Güneşlensin diye buraya almıştım. Ve arkadaşlar bunları da buraya aldım. Bu arkadakini yeni aldım Florolux'ten ve e, ha, şunu da göstereceğim size. Bakın hava bitkimi diktim. Ne kadar da güzel oldu. Ve arkadaşlar Halloween'im. Halloween'im benim arkadaşlar biraz geç gelişmeye başladı. Geç gelişiyor. Ama olsun, geç olsun güç olmasın. O da burada sağlıkla büyüyecektir diye düşünüyorum. Şöyle güneşe doğru şöyle yapayım. Arka tarafa doğru. Çünkü bu paketli pakette arkadaşlar biraz yamulmuştu. Hala da düzelsin diye bekliyorum. Bakın böyle bir Halloween'im de var yani. Evet.
Ve arkadaşlar bu güzelim, bu güzelimi de buraya aldım. Böyle küp saksısında, seramik küp saksısında. O şöyle senin senin çimene de oturayım, size rahat rahat bir çekim yapayım oturduğum yerden diyeceğim ama birazdan yine kalkacağım. Ve arkadaşlar bunu da e, yine Floralüx'ten aldım dün. E, koca bir saksıydı. Bakın muhteşem renkleniyor. Bu e, Crassula'yı arkadaşlar çoğunuz bilirsiniz. Genelde şu küçük boylarda satılır seralarda ama büyümüş halin gerçekten muhteşem. Sakın es geçmeyin. Bunu da alın. Ben bir saksıyı arkadaşlar bölerek, yani kaç santimlik saksıdaydı onu da söyleyeyim size. on sekiz santimlik saksıdaydı. Ama ben ne yaptım? E, hepsini böyle kök kök ayırdım. Bu saksıya dizdim. Bu saksılarım benim on litrelik saksılar. Ve sıra geldi bu saksımıza. Bu saksımı garajda unutmuşum arkadaşlar. Geçen abi gördüm. Garajın e, musluğun arka tarafında kalmış. Hemen çıkarttım ve arkadaşlar Flora Lux'ten almış olduğum bu güzel Kalanşo ve Crassula'yı diktim. Bu da kıpkırmızı oluyor, bilirsiniz bunu. Bunlar da böyle küçük beş santimlik saksılarda satılıyor ama ben yine e, saksıyı dağıtarak, yani köklerini ayırarak diktim. Bu e, arkadaşlar ayrılmadı kökü. E, bir kökten bir sürü dal vardı. O yüzden taze dalları kesip de sıcakta bozmak istemedim arkadaşlar ve taş duvarda arkadaşlar bir de şu var. Hani hatırlarsanız ben geçenlerde evimin ön tarafında video çekerken demiştim bu çok güzel yayılıcı bir tür sandım ama sarkan tür çıktı diye. Onu da ön bahçe, pardon ön taraftaki saksıdan söktüm ve bu askılı saksıya dün diktim arkadaşlar. Ve bu güzelleri de buraya diktim. Bakın çok güzeller, çok muhteşemler. Ve pendenslerimi de buraya aldım. Ve bu güzel özel türü de arkadaşlar buraya diktim. Başka ne almıştım? Aa, arkadaşlar, <laughs> evet şunu da göstereyim arkadaşlar. Şimdi sukulentlerin yapraklarının yanmaması için arkadaşlar yavaş yavaş güneşe alıştırmak lazım. Birden güneşe sakın almayın. Mesela bu dolu dolu elegans saksısını arkadaşlar sabah iki saat güneşe bıraktım. Sonra neredeydi onu da söyleyeyim. Sabah güneşi alan şu çiçeklerin altındaydı. Şuradaydı, ikisi yan yana. O iki saatten sonra arkadaşlar buraya aldım. Ve e, Agavoides'ı da o şekilde aldım arkadaşlar. Öğleden sonra burası tamamen gölge oldu ve şu anda akşamüstü güneşini alıyor Agavoides bu kısımdan. Hatta bir saattir alıyor. Ben çünkü bahçede işte yaptım. Tekrardan gölgeye aldım. Bu saksımı da bu cepheye aldım. Niye derseniz bu e, Fantastic Fontaine arkadaşlar. E, bu Fantastic Fontaine'i de ben e, Maria'dan aldım. Portekiz'den geldi. Ve e, şöyle e, benim kız okuldan geldi. Şimdi okuldan geldi, yemeğini kendisi yapıyor. Mutfakta zaten yemek kokuları geliyor şu anda. Aa, bu arada şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Benim kızım kendi yemeğini kendisi yapar. E, ne istiyorsa canı geçer mutfağa. Arkadaşlar bunların hep videolarını çekeceğim. Şimdi önden size e, bir görüntü alayım da e, ön bir fragman olsun size. Hepsi çok kocaman oldular, çok büyüdüler. Ve benim kızım dediğim gibi arkadaşlar kendi yemeğini kendisi yapıyor. Geçen sene ve ondan önceki senelerde arkadaşlar haftada bir saat yemek yapma dersleri oluyor. Burada tek başınıza yaşam nasıl sürersiniz tarzı eğitimler de veriyorlar çocuklara okulda. Yani o şu anda hiçbir zaman arkadaşlar ben e, Melis ya işte aç mı kaldı şu mu budu e, düşünmem. Çünkü benim Melis'im kendi yemeğini kendi yapıyor dediğim gibi. E, hani e, niçin bunu söylüyorum? Aa, bunun üstüne de yaprak düşmüş, Aeonium alayım. E, işler devam edeceği için masanın üstü böyle. E, ben mesela arkadaşlar Melis yemeğini yaparken bu videomu rahat bir şekilde size çektim. Kanala atacağım. Sizler izleyeceksiniz. Ve e, Melis yemeğini yedikten sonra da ben markete gideceğim. Ve marketten arkadaşlar ne alacağım biliyor musunuz? Benim toprağım yine gitti. Bitti. Yani gitti nereden çıktı? Dilim sürçtü yine yorgunluktan. Yani niçin bitti arkadaşlar? Ben yine dün e, yeni aldıklarımı diktim. Kaktüsleri diktim. Yine sukulentleri diktim. Askı, askılı saksıları yaptım. Bir yetmiş litrem daha gitti arkadaşlar. Ve e, yani herhalde altı yüz yetmiş ve bugün de alacağım. E, çünkü bebek yaprak, ya daha doğrusu yaprakları yatıracağım. Çünkü çok yaprak çıktı bahçeden. Ve daha sonrasında da arkadaşlar şu daha da çıkacak arkadaşlar bu kova ya, yaprak daha da alacağım bu gidişle. Çünkü saksıların altları hava almıyor arkadaşlar. Bakın mesela şu türler hep e, bakın. Yani mesela buradan yaprakları alsam bu altından yavrulayacak. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. E, kanalıma yeni gelmiş arkadaşlar ya da kaktüs ve sukulenti yeni yetiştirmeye çalışan arkadaşlar. Sukulentte mesela bu alt yaprakları alırsanız ana gövde bu yaprakları aldığınız yerden göz göz yavrular verecektir. Yaprakları da yatırırsanız köklenip zaten size yeni bebekler, yavrular verecekler. Ama hafif nemli bir toprağa bırakabilirsiniz yaprakları. Kuru toprağa da olabilir ama köklenip yaprak çıkarana kadar asla ve asla sulamayacaksınız arkadaşlar.
Size bahçe turumu çekeceğim, yapacağım. Ee, ve e, ne kadar güzel olduklarını her videomda söylüyordum ya, daha da büyüdüler arkadaşlar. Koskocaman oldular ve değerli arkadaşlar, bu videoyu da bu şekilde sonlandırayım size ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve iyilik yapanlarınız bol olsun. İyilik yaptıklarınız da bol olsun. Hoşça kalın.